Günaydın. Şimdi, daha sonra öğlen aslında ama saat 11.30 ve bizim 12'de Prag trenimiz var bugün. Biz şimdi terminale geldik. Evet, gidiyoruz. Ne dedim ki ben?
Tren dedim.
Aa, otobüsümüz var. Flixbus'la gidiyoruz. Bütün yolculuğumuz Flixbus'la geçecek. Önce Berlin'den Prag'a Flixbus, sonra Prag'dan Viyana'ya Flixbus, sonra Viyana'dan geri Berlin'e yine Flixbus. Böyle perona geldik. Şöyle buradaki peronlar. Burası Flixbus'ın otobüslerinin.
Esenler Otogar yani.
Aynen, Esenler Otogarı. Avrupa neresinde olursanız olun, otogarlar hep çok kötü oluyor. Bunu sakın unutmayın. Merhaba. Şimdi saat 4.45 ve biz Prag'a geldik ve gerçekten aşırı güzel bir yer. Öncelikle size merkez tren garını göstermek istiyorum. Burası merkez tren garı. O kadar güzel ki bu arada gökyüzünün rengi de muhteşem. Böyle bir şehir yani. Şimdi ilk iş bir para çevireceğiz. Çünkü burada Çek kronu geçiyor. Yani euro geçmiyor. O yüzden önce bir döviz bürosuna gidip para çevirmemiz gerekiyor. Sonra da yemek yiyeceğiz. Şimdi yerel Çek yemekleri yapan bir restorana gidiyoruz. Couchsurf evinde kalacağımız insan önerdi. Oraya doğru yürüyoruz. Bir yandan da sokakları çekeceğim çünkü çok güzel <laughs> sokaklar. Bu gördüğünüz Tin Kilisesi 14. yüzyılda yapılmış barok mimari. Burası eski kent meydanı diye geçiyor. Old Town Square. Çekçesini söyleyemiyorum çok zor olduğu için. Ama mükemmel bir meydan. O kadar güzel ki bir daha çekeceğim. Burası o eski kilise, Tin Kilisesi dediğim. Burası bu Old Town Square'ın ortasındaki anıt. Burası Saat Kulesi az önce çektiğim. Ve çevrede bir sürü eski yapı.
Şimdi bir Çek restoranına geldik yemek yemeye ve çok ilginç yemekleri var. O yüzden göstermek istiyorum. Çoğu ülkede böyle yemekler hep bilindik oluyor ama buradakiler çok farklı. Hatta böyle raspberry reçeli falan var üstünde. Limon var, et var. Kendi yaptıkları bir ekmek türü var. Onu şimdi size göstereceğim. Bu işte raspberry reçeli, et. Ondan sonra bu bir sos ve bu da yaptıkları ekmek. Bu tencerede yapılıyor haşlanarak, böyle çok garip bir şekilde yapıyorlar bunu. Böyle bir yemek. Şimdi bunu deneyeceğim tabii ki ve fikirlerimi de sizinle paylaşacağım. Şimdi deniyorum, hepsini karıştırdım. Ekmeğin üstüne et koydum. Onu da raspberry'e buladım. Şimdi onu deneyeceğim. Hı.
Beraber mi yiyorsunuz?
Hı hı. Çok güzel. Gerçekten. Sos mercimek çorbasına benziyor. Ama o kadar güzel ki çok beğendim. Gerçekten mercimek çorbası. <laughs> Melisa benzetmemiş, ben benzettim. Bence mercimek çorbasına çok benziyor. Çok güzel, bayıldım. Yemek yedik ve kahve içeceğiz. Couchsurf'ümüzün evine 8 gibi gitmemiz gerekiyor. O yüzden daha 2 saatimiz falan var. Şimdi bir kahve içeceğiz. Güzel bir kahve. Ondan sonra da yavaş yavaş gideriz. Şimdi çok güzel bir yere geldik. Kahve değil, çay içmek için. Tea Room diye geçiyor burası. Ve çok hoşumuza gitti. Ayakkabılarımızı çıkardık öncelikle. Çünkü buraya çıkmak için çok nostaljik, aşırı güzel bir yer yani. Direkt rast geldi burası. Şimdi çay söyleyecek ama menü Çekçe olduğu için anlamıyoruz. Onu translate etmeye çalışıyoruz. Bakalım. Şimdi çay evinden çıktık. Çay odası. <laughs> Franz Kafka'nın kafasına gidiyoruz. Franz Kafka'nın rotating head, dönen kafası varmış burada. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Şu karşımızda Franz Kafka'nın kafası var. Aynalardan yapılmış. Kafka'nın kafası şuraya yazmışlar. Saatte bir kez 15 dakikalık dönüyormuş. Yani 15, yani birazcık dönüyormuş. Bu şekilde bir sistem varmış. O yüzden rotating head deniyor. Ama şu an ne zaman dönecek bilemiyorum. Şu anda dönüyor mesela.
Kafka'nın döner kafasını da gördük. O yüzden artık hostumuzun evine gidip uyuyacağız. Yarın sabah görüşürüz.